Evet, size bundan önceki videoda kromozom, DNA, gen ve nükleotidin tam anlamıyla büyüklüklerini anlatacağım ve ne olduklarını söyleyeceğim demiştim. Bunların hücre içinde olduklarını söylemiştik zaten. Mesela gen için her bir ben kavram için ok çıkarmıştım ya. Mesela gen için çıkarmaya kalkarsam da şöyle diyebilirim. DNA üzerindeki, mesela şuraya DNA üzerindeki DNA üzerindeki yer alan genlerin her biri bir karakter ortaya çıkmasını belirliyor derim. Yani bu ne demek? Gende şöyle bir şey var. Kan grubunuzu, saç renginizi ve mesela sizin işte atıyorum A grubusunuz, kan grubunuz, saç renginiz sarı, işte göz renginiz mavi. Bu sizin toplamı bunların karakteri oluyor. Yani DNA üzerinde bu karakterleri belirliyor gen. İkinci olarak yine dediğim gibi saç rengi, kan grubu, göz renginiz bu bölgede belli oluyor. Ve saç renginiz, göz renginiz farklı olduğuna göre sizin aslında farklılığınızı sağlayan da gen. Genin 3 görevini böyle söyleyebiliriz. DNA'ya gelirsek DNA için demiştim ki genler bulunuyor DNA üzerinde. Burada kalıtsal bilgileri saklıyor DNA. DNA da bu kalıtsal özelliklerin, hani size söylemiştim göz rengi, kan grubu gibi gen bunu sağlıyor. Bunların da gelecek nesle aktarılmasını DNA sağlıyor. Bu DNA içinde 3 şeyi söyleyebiliriz. Bu kromozomlar içinde bu göz rengi, dediğim gibi saç rengi gibi kalıtsal özellik bilgilerin aktarılmasında görevli. Bu saklıyor, bu da aktarılmada görevli. DNA için demiştik ki bu bilgileri şurada özellikle söylemiştim. Canlıların özelliklerinin nesilden nesile aktarımını sağlıyor diye. Bunu kromozom sayesinde DNA, kromozomlar üzerinde DNA'lar bulunuyor ve bu nesilden nesile aktarımda görevli oluyor aslında kromozom. Ve bunların büyüklüklerine gelecek olursak da kromozom en büyüğü DNA, nükleotit de DNA'nın en küçük yapı birimi. Bir araya gelerek DNA paketlenmiş bir şekilde aslında bu aktarım oluyor. Ve mesela bu kromozomlarla ilgili birkaç bir şey de söyleyeyim. İnsanda kromozomlar çift oluyor. Çünkü biri anneden, biri babadan geliyor. Şu şekilde kromozomların gösterimi. Bu DNA'lar böyle paketleniyor, paketleniyor. Bizim kalıtsal bilgilerimiz aslında bu şekilde tamamlanıyor. İnsanda 46 kromozom var.
Bunun 23'ünü biz anneden alıyoruz. 23'ünü babadan alıyoruz aslında. Bunu söylemeye çalışıyorum. Çifttir diye. Aynı türe ait canlıların kromozom sayıları da aynı oluyor bu arada. Onu söyleyeyim. Mesela insanda 40, 46, moli balığında da 46. Her moli balığında 46 oluyor. Deniz yıldızında 94 mesela. Her deniz yıldızında 94 tane oluyor. Ve bunların fark ettiyseniz mesela ben size dedim ki insanda 46, eğrelti otunda 500 tane. Eğer bunların gelişmişlikle bir alakası var. Eğrelti otu en basit canlıdır. Bitki anlamında, her anlamda. Büyüklük anlamında ama insanda 46. Bundan fazla diye eğrelti otu fazla gelişmiş olmuyor. Yani kromozom sayısının gelişmişlikle hiçbir alakası yok. Bununla ilgili en iyi bilmeniz gereken şey bu aslında. Mesela deniz yıldızının 94 tane. Sizce biz mi daha gelişmişiz, deniz yıldızı mı? Hiçbir alakası yok. Mesela moli balığı, biz aynı değiliz ama 46 tane. Bu denk gelmiş. Bu tesadüf olabilir yani o şey. Dediğim gibi insanda 23 23 23 anneden 23 babadan 46 olduğunu unutmayın ve kromozom sayısının gelişmişlikle hiçbir alakasının olmadığını unutmayın. Bununla ilgili de söyleyeceklerim bu kadar.